Bu da aslında önemli. Şunun için bir kamu görevlisi devlete ya da kişiye maddi ya da manevi zarar veriyorsa bunun yaptırımı 257. maddede düzenleniyor. Yine Türk Ceza Kanunu madde 125'te kişi kamu görevlisi olsun ya da olmasın fark etmiyor. Gerçek kişi olması yetiyor. Burada da bir kişiye yakıştırmalar yapmak suretiyle kişilik haklarına saldırıldığında, hakaret edildiğinde de yine 2 yıla kadar hapis cezası öngörülüyor. Şimdi iş ve çalışma huzurunu bozmak 117. maddede yine bir yaptırım öngörüyor. Hem Türk Ceza Kanunu kapsamında tanımı, kapsamı, maddi ve manevi unsurları farklı olan suçlar mobbing eylemlerinde tatbik edilebiliyor. Hem de tazminat hukuku, hem borçlar kanunu, iş kanunu ve medeni kanun hükümleri burada işletiliyor. Hapis cezası alanda var. Tabii ki 5,5 ay hapis cezasına hükmedilen, aynı zamanda 3500 lirada para cezasına hükmedilen bir kamu görevlisi de var. Yine burada intihara teşvik, özel hayata müdahale, kişisel verilerin kaydedilmesi gibi Türk Ceza Kanunu'nda çok daha ağır suçlar,
Yani mobbing bir suç değil, o üst başlık dediğiniz gibi o 30, 40, 50, 100 kalem şeklinde gerçekleşebiliyor.
birçok suçun, evet, oluşabiliyor çünkü, evet. Yani bir düşünün ki mobbing yapan zorba birçok fiili bir arada yapıyor. Bir senelik, 2 senelik değil, hocam da bahsetti. 2 senelik, 3 senelik süre içerisinde haftada bir suç işliyor aslında. Yani her yaptığı işlemde, her yaptığı eylemle mağdura karşı suç işliyor. Siz buna karşı dava açıyorsunuz nihayetinde, zorbanın bu işlem ve eylemlerine karşı. Burada da Türk Ceza Kanunu'na giriyor, diyelim ki özel sektör iş kanunu kapsamına giriyor. Tazminat hukuku anlamında medeni kanunu, borçlar kanununa girebiliyor. Hatta Avrupa Sosyal Şartı'nın 26.
Ha, onu soracaktım hocam.
maddesinde de evet
Yani Avrupa Birliği ile Birleşmiş Milletler'in bu manada aldığı kararlar, bizim imzaladığımız, Türkiye olarak taraf olduğumuz bir sözleşme bir şey var mı?
var tabii ki. Avrupa Sosyal Şartı'nın 26. maddesinde onurlu çalışma hakkı başlığını taşıyor bu madde. Mobbing tanımlanıyor ve bunun bir suç olduğu, üye devletlerin bu konuda gerekli tedbirleri alması gerektiği noktasında da önerisi var. Ve bu madde anayasamızın 90. maddesi gereğince de iç hukukun üstünde bir yasa maddesi sayıldığı için buradan da yine tutturulabiliyor. Şimdi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde mobbing konusunda açılmış birçok dava var. Bizim derneğimiz tarafından açılmış da davalar var. Örneğin 400 bin avroya kadar açtığımız davalar var. Sonuçlanmadı ama devam ediyor. Başka ülkelerden, örneğin Danimarka'dan açılan davalar da biliyorum. Sonuçlanan davalar da var Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi nezdinde. Onun için yani dava konusu
Türkiye o davaların Türkiye ayağı bitmeden doğrudan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi.
tabii ki şöyle, Türkiye'deki süreç bittiği için biz Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurduk. Bir annenin bir çocuğunu tedavi ettirememesiyle ilgili kamu görevlisini biz sana izin vermeyeceğiz, sen çocuğunu bahane ederek harcırah alıyorsun noktasına getiriyorlar. Çocuğun sağlığı tehlikeye giriyor tabii ki.
Başka başka suçlardan da bir üniversiteden yine var bir başvurumuz.
İsim vermeden örnek olarak hocam farklı örnek başkan bir iki tane verebilir miyiz? Yani şehir adı veya şahıs adı vermeden.
Bir üniversiteden dediğim gibi başvurumuz var. 50 bin avro civarındaydı. Bir 400 bin avro bir kamu kuruluşundan var. Yine bir başka kamu kuruluşundan var. Biraz daha boyutu farklı bunun. Üniformalı mesleklerden diyelim. Yani 400 bin avro var, işte 180 bin avro, 50 bin avro şeklinde düşünün. Şeyimiz bu genelde başvurumuz.
Bugün sizin cemiyette yaptığınız toplantıyı bizim ajansların bir bölümü daha çok sağlıkçıları ön plana çıkararak en çok sağlıkçıları mı etkiliyor bu iş?
Haberleştiler.
Yani daha çok o sektörde mi, o sahada mı sıkıntı?
Şimdi biz zaman zaman şunu da söylüyoruz. Hani mobbingin cazibesi diye. Mobbingin cazibesi diye bir şey olmaz aslında. Çekim merkezi belki olur. Sağlık sektöründe çalışanlar stresli ortamlarda çalışıyorlar. Yani en çok stres yaşayan kesim. Bir, vatandaşın baskısı belki farkında olmadan var. İki, amirlerin baskısı var. Üç, orada sınıfsal bir ayrım var. O yüzden sağlıkçılar ön plana çıkıyor. Şimdi sağlık sektörü içerisinde bir şirket çalışanları var. Bir hastane düşünün. Bir sözleşmeli olarak teknik birimlerde çalışanlar var. Şirket elemanı olup temizlik şirketlerinin dışında. Bir başka bir birim işte güvenlik şirketlerinde çalışıp orada çalışanlar var. Bir başka grup hemşireler ya da ebeler grubu aynı sınıf var. Bir kamu görevlisi teknik elemanlar var. Bir de hekimler var. Şimdi oradaki ilişkiler bu stresli ortamda gerçekten mobbinge dönüşebiliyor. Vatandaşın getirdiği baskıyı üstler absorbe etmek yerine bunu daha alt kademelere yansıtıyorlar. Örneğin bir en küçük şikayette işte hekim kendini korumak için belki bunu hemşireye yansıtıyor ya da oradaki teknisyene yansıtabiliyor. Hem o vatandaşın getirdiği baskı hem amirlerinin kurduğu baskı sağlık sektöründe gerçekten bunun çok yaygın olduğunu gösteriyor. Özellikle hemşireler üzerinde.
Şey mobbing mi hocam? Yani geçen ben bizim yayıncı arkadaşlara kızdım. Sabahleyin yayına başlayacağız. Geç geldi arkadaşlar. Yani programı 9'a çeyrek kala başlamamız gereken programı 15-20 dakika geç başladık. Epeyce bir kızdım. Hatta onu canlı yayında da diplomatik olarak söyledim. Bakın burada bir daha söylüyorum. Şimdi bu mobbing midir?
Yok. <laughs> Mobbing olması için şöyle, biz biraz önce söylerken şöyle bir ifade kullanmıştım. Mobbing dediğimiz olaylar kişiyi çalıştırmamak için, çalışmasını engellemek için. Kişinin, yok o mobbing değil zaten şimdi yani o uyarılar şimdi hayatın olağan akışı vardır.
Zamanında gel işini yap <laughs> zaten görevini ihmal etmiş.
O işin de yapılması gerekir. Siz de oranın patronu, amiri olarak o kişiyi incitmeden, onurunu kırmadan,
Evet.
siz onun anlayacağı dilde yani ikaz ediyorsanız, uyarıyorsanız bunu mobbing kapsamına sokmak mümkün değil.
İnsanı münasip diyorsunuz. Evet.
Mobbingdeki tanıma bakarsanız orada kişinin, daha doğrusu bunu yapan kişinin niyetine bakmak lazım.
Bunu yapan kişi bunu gerçekten çalıştırmamak için mi yapıyor? Çalıştırmak için mi yapıyor? Ya şuna da dönüştürmemesi lazım bunun sınırlarını koyarken. İşte diyelim ki 8 saatlik çalışma süresi, haftalık 45 saat. Siz sürekli olarak kişinin fiziksel aktivitesinin yeterliliğini dikkat almadan 60 saat, 70 saat çalışmaya zorluyorsanız, kişiyi hani defolsun gitsin, bitkin düşsün, ya kabul etsin, çok çalışsın, az ücret alsın.
Ama o iş hukuku açısından zaten suç.
Ha, zaten suç yani, evet, yani bu tabii ki yani sistematik hale gelmişse ve şunu da söyleyeyim.
İş hukuku açısından zaten suç.
Burada bunu herkese sürekli değil de bir kısmına yapıyorsanız bu tabii ki suç. Zaten dediğiniz gibi sürekli fazla mesai bırakmak, kişinin o fiziksel işte ailevi ihtiyaçlarını, aktivite yeterliliğini dikkat almadan yaparsanız bu da tabii ki zaman içerisinde mobbinge dönüşür ama
İnsan hakları ihlaliyle mobbing arasında ne fark var veya ne benzerlik var, ne yakınlık var?
şimdi insanın en kutsal hakkı yaşam hakkıdır.
Hiçbir şey yok.
En temel hakkıdır. İnsan yaşamak için de çalışmak zorundadır.
Ve bunu da onurlu yaşamak zorundadır.
Ve onurlu yaşamak zorundadır. Şimdi bir kişinin yaşam hakkına doğrudan müdahale suç. Türk Ceza Kanunu kapsamında anayasal suç aynı zamanda. Fakat o kişinin yaşaması için çalışması gerekiyorsa, çalışmasını da siz baltalıyorsanız, o kişiyi sadece işte kıdem tazminatını ödememek, ihbar tazminatını, ihbar hüner ücretini ödememek için işten atmak şeklinde değil, onun daha ötesinde kişiyi travma sonrası stres bozukluğu kapsamına, daha doğrusu düzeyine getirip bir daha iş gücü piyasasına dönemez hale getiriyorsanız, tabii ki orada kişinin bütün yaşam hakkını elinden alıyorsunuz. Travma sonrası stres bozukluğu aşamasından sonra birçok mobbing mağduru çalışmak istemiyor. Çalışma isteği tamamen bitiyor. Kendi geçimini sağlayamadığı gibi ailesinin geçimini de sağlayamıyor. Biraz önce söyledik, mobbing mağdurlarının işte %4'ü boşanır diye. Niye boşanır? Çünkü artık çalışamaz, iş bulamaz, çalışmak isteği de bitmiştir. O sektörde barındırılmıyor çünkü enerjisi bitiyor. O sektörün dışına atılıyor. O sektörde iş bulamadığı için yaş gelmiş 45'e, o 40'a her neyse yeni bir meslek edinemiyor. Hayatını idame ettiremiyor, sürdüremiyor. Aileye para getiremiyor. Aileye işte ekonomik anlamda katkıda bulunamadığı gibi ailenin üstüne yük olmaya başlıyor. İşte o zaman insanın ne oluyor? Yaşama hakkına siz müdahale etmiş oluyorsunuz. İnsan haklarını ihlal ediyorsunuz. Şimdi onurlu çalışma hakkı dedi hocam, doğru söyledi. Sizin kişiliğiniz saldırı altında. Sizin ruhsal bütünlüğünüz saldırı altında. Bundan daha öte bir insan hakkı olabilir mi? Yani insan onuruyla vardır, insan şerefiyle, saygınlığıyla vardır. Mobbing mağduru için her türlü dedikodu, yalan, iftira, işlemediği suçlar, yani kalkıp bir mobbing mağduru için şu cinsel tacizi yaptı, şuna şunu yaptı, hırsızlık yaptı, hatta ne bileyim hesap makinesi çalmakla suçlanan mobbing mağdurları var. Bunlar insan hakları Tabii ki. Yani sizin sadece iş yerinde bitirilişiniz amaçlanmıyor. Sizin ailenizde, işte sosyal çevrenizde, o toplumda, o şehirde barınmanız dahi bazen sizin açınızdan işkenceye dönüşebiliyor. Karşı tarafta saldırılarını durdurmuyor. Bu tabii ki insanın en temel hakkı olan yaşam hakkına saldırıdır ve insan hakları ihlalidir tabii ki.
Anladım. Hocam ne yapacağız Kayseri'de bundan sonra? Yani beraber ne yapacağız? <laughs> Veya daha çok siz yapacaksınız.
Şimdi tabii eğer ortada bir toplumsal bir sorun var ise ve bu da insanlık kadar eski ise buna karşı yapılacak en önemli şey toplumun eğitimi ve aslında kendisinin kıymetli olduğunu farkına varmasını sağlamak. Yani insan kıymetli olduğunu bilmesi gerekiyor. Çünkü mobbing uygulayacak olan her şeyden önce mobbing uygulanan kişinin oldukça ya hakikaten dirayetli, çalışkan, dinamik, vizyon sahibi, misyon sahibi birisidir. Yani rakibinizdir. Öyle söyleyeyim. Ya da çok munis insandır. Kimseyle kavgası, gürültüsü olmayacak tipte birisidir. Dolayısıyla onu ezmek, onun üzerinde baskı kurmak çok kolaydır. Peki bunu uygulayacak olan kimse şimdi kimdir yani? Nasıl birisidir? En önemli husus aslında bencil, kendi yetersiz, zayıf kişiliğini, ürkek tavrını, baskı, bunu gizlemek amacıyla bir başkasının omzuna, sırtına, işine yüklenerek onu ezmeye çalışan insan tipidir. Şöyle literatüre bakıyorum da bu kelimelerin hiçbiri benim değil ama kitaptan söyleyelim. Mobbingçi aslında güvensiz, kıskanç ve haset tiplidir diyor. Bir başka hususta diyor ki işi değil. Yani insanı izleyen, onu takip eden kişidir diyor. Halbuki eğer biz bir yerde çalışıyor isek, bu yerin verimliliği birinci derecede artı değer ise, insanlar bu iş yerine gelir, yani işine gelir giderken böyle mutlulukla, sevinçle gelmeli, akşamleyin evine işinin getirdiği yorgunlukla bunun yaşaması onun birinci derecede hakkı ise, bunu elinden almak elbette ki onun en önemli zulümlerden biri oluyor. Zulüm demek Veli Bey ille birisinin böyle sırtına tekme vurmak demek değil.
Sopayla vurmak değil.
Her şeyden önce biz bir üniversitedeyiz. Örnek vereyim üniversiteden.
Zulümü bir fikir adamdan soruyorlar. Diyor ki hocam çok özür dilerim.
Evet.
Zulüm nedir? Bir şeyi layık olduğu yerin gayrına koymaktır.
Doğru demiş.
Bir şeyi layık olduğu yerin gayrına koymaktır.
Üniversiteye gelen bir öğrenci YÖK yasasının 4. maddesinde diyor ki size teslim edilmiş olan bir öğrenciyi Türk devletinin bağımsızlığına, birliğine, bütünlüğüne saygılı, buna sahiplenen, mesleğinin inceliklerini bilebilen, efendim mesleğinin onurunu yaşayabilen, rızkını yani geçimini bundan sağlayabilecek, insanlar arasında ayrım yapmayacak bir şekilde yetiştirmek üzere bizlere öğrenci gelir. Sadece işte aldığı dersten 50 alan geçsin, 40 alan kalsın değildir. Dolayısıyla bir akademisyen eline hamur olarak gelmiş olan, ham olarak gelmiş olan insanı yetiştirmek için elinden geleni yapmalı. Eğer bunu yapmıyor ise o zaman bilgi anlamında ona zulmetmiş olur. O iyi yetişmiyor ise onun zayıf yetişmesi o da bir zulümdür. Dolayısıyla zulmedecek kişinin tipolojisi elbette ki önemlidir. Yani patolojik ruhlu birisinin yönetici olması insan inanılmaz derecede sağlıklı bünyeyi bile bozabileceği için bu nedenle çocuklarımızın eğitiminde farkındalığını, kendisinin kıymetli olduğunu, kendisi kadar arkadaşının, eşinin, dostunun da kıymetli olduğunu, bunu bilmesi, öğrenmesi, bencillikten birazcık uzaklaşan sosyal bir insan olduğunu bilmesi gerekiyor. Bunu öğrenmesi gerekiyor. Bu nedenle bence tabii sizlerin de desteğiniz ve katkılarınızla Kayseri'de milli eğitimimizdeki öğretmenlerimizden, yöneticilerimizden, çocuklarımızın işte bu konudaki birbirleri olan arkadaşlıklarından, dostluklarından bir eğitimle işe başlamamızın en sağlıklı ve en temel hususlardan biri olacağına inanıyorum.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Bir başka şey Sayın Başkanım pek vurgulamadı ama inanıyorum ki onda da açıklayacaktır. Kayseri Türkiye'deki birkaç sanayi bölgesinden biridir. Burada işveren olduğu kadar binlerce insanlar da çalışıyor.
Çalışalım.
Çalıştığı ortamın onun uygun olup olmaması, işte yönetici çok düzgün yönetmeye çalışabilir. Ancak yönetilenler arasında, yani çalışanlar arasındaki ilişkinin, hiyerarşinin sağlıklı olmaması oradaki verim kaybına neden olabilir. Dolayısıyla verim kaybı işte işletmenin, şirketin sahibi çok para harcayabilir ama arzu ettiği verimi bir türlü yakalayamayabilir. İşte mobbinge maruz kalmış olan bir işçinin, efendim dışlanmış olan bir işçinin veriminin düşmesi demek aslında işverenin cebindeki paranın bir kısmının işte havaya gitmesi, kaybolması demek. Hem insan mutsuz, hem işletme arzu ettiği karı elde edemeyecektir. Hem bir türlü işe gidip işine gidip gelen çalışanın bu konuda mutsuz olması çevresine, eşine, dostuna da mutsuzluğunu yansıtması demektir.
Her tarafa yansır.
Her şeyden önce ben şunu öğrendim. Biraz hasbelkader birazcık kafam çalışır diyeyim. Birazcık da
Estağfurullah.
Mesleğimin dışında okuyan biraz bir yapım var. Yaratılışın sırrının Veli Bey mutluluk olduğunu öğrendim. Yani gelen bir sürü hükümün eski ahitten olsun, yeni ahitten olsun, Konfüçyüs'ten olsun, Buda'dan olsun, Taoizm'den olsun hiç fark etmiyor. Fark etmiyor çünkü temel husus insanın mutlu olması. Mutlu olması için bir takım kurallar, kaideler gelmiş. Bunlara dikkat edersen daha mutlu olursun demiş.
Evet. Hanımlar daha mı çok mobbinge maruz kalıyor başkan? Yani oran nedir hanımlarla beyler arasında?
Şimdi hanımlarla <clears throat> özellikle hanım çalışanların %60'ının mobbinge maruz kaldığı, bu sadece ülkemize özgü değil, bütün dünya burada hemfikir. Yani Japonya'da yapılan araştırmalarda, İsveç'te de, Fransa'da da, İngiltere'de de bu böyle. Bunun temel sebeplerinden bir tanesi hanımların biraz daha duyarlı, biraz daha kırılgan, biraz daha nazik yapıda olmaları etkendir. Bir de hanım çalışanların hanım çalışanlara çok daha psikolojik taciz yaptığı biliniyor.
Allah Allah.
Erkekler de hanımları zayıf halka görüyor. Onlar da hanımlara yapınca iki grubunda daha çok şiddet uyguladığı zayıf halka hanımlar oluyor. Oransal büyüklük hanımlarda daha fazla çıkıyor.
Anladım. Peki efendim bir derneğe ulaşmak kolay mı?
Derneğe
Veya bunu şununla beraber de sorayım. Siz nihayetinde Türkiye'deki şu kadar dernekten birisiniz. Bir sivil toplum kuruluşsunuz, gönüllü bir kuruluşsunuz. Size bir başvuru yapıldı. Siz falan üniversite filan valilik falan müdürlük falan genel müdürlük işte filan özel sektördeki işleri. Ya kardeşim dernek sen derneksin bana ne filan derse ne olacak? Hakim değilsin, savcı değilsin. Yani devlet otoritesinin, kamu otoritesinin gücü yok elinizde.
Şimdi tabii biz sivil toplumuz sonuçta. Bizim yaptırım gücümüz belli. Anayasal bir kuruluşuz. Dernekler anayasada düzenlenmiş kurumlardır. Bizim yaptırımımız psikolojik taciz yapanlar üzerinde daha çok basın yoluyla olmakta. Yazı yazarak.
Deşifre.
Bugüne kadar da bizim müracaatımıza sen kim oluyorsun da bize müdahale ediyorsun
Ha işte onu.
bir şeyle karşılaşmadık açıkçası. Hem uluslararası şirketler, Türkiye'de faaliyet gösteren şirketler, hem kamu kurum ve kuruluşları bizim müracaatımızı ciddiye aldı ve gerekli hassasiyeti gösterdi. Şimdi mobbing yapanların en büyük korkularından bir tanesi yaptıkları hukuksuz işlemlerin açığa çıkmasıdır. Bunun kamuoyuyla paylaşılmasından çok büyük korkuları vardır. Çünkü yaptıkları zulüm, yaptıkları haksızlık kamuoyu tarafından paylaşılacak. Bir kere duyulduğunda da bir daha o çuvaldız o çuvala sığmayacak. Bu korkuları var. Deşifre olmaktan korktukları için de derneğin müracaatına mutlaka cevap verirler. Veriyorlar zaten. Biz zaman zaman telefonla, yani mobbing mağdurunun isteği doğrultusunda, zaman zaman yazı yazarak, Mobbing mağdurunun şikayetini aktarıyoruz. Onların ağzı dili oluyoruz. Eğer kamu kuruluşuysa diyelim ki müracaat ettiğimiz bir kuruluş, o kuruluşun bir üst birimine de gitmek suretiyle o sorunu çözmeye çalışıyoruz. Bir hususa değineyim. Hocam bahsetti. Tabii ki işverenlerimiz Kayseri özellikle sanayi şehirlerimizden bir tanesi. İşverenlerimizde şöyle bir kaygı da zaman zaman oluşuyor. Bunu bize İstanbul'da da özellikle söylemişlerdi. İstanbul işte işveren kesimi. Mobbing deyince sanki sürekli patronun işçiye yaptığı, patron
Çok yaşayın. Yani işçi patrona bir şey veya memur şefine, müdürüne falan hiçbir şey yapmaz mı?
böyle hep böyle algılanıyor. Evet. Hayır, biz böyle düşünmüyoruz. Psikolojik tacizi zaman zaman aslar da üstlerine yapabiliyor. Ya da işçiler de topluca ya da sinsi ya da desise yoluyla patronlarına yapabilirler. Oradaki yöneticilere yapabilirler.
Yani şimdi patrona sipariş verilmiş ama 100 tane bardağı bugün imal edip kamyona yükleyin göndersin diye 100 bardak işte makine bozuluyor filan bir sürü hep.
Yani bir özensiz ambalajlama dahi işverene milyonlarca liraya mal olabilir. İşçi sağlığı, iş güvenliğiyle zaten iç içe bir konu. İşte insan haklarıyla bir başka boyutu birleşiyor. Bir başka boyutu mobbing dediğiniz olgu verimlilikle ilişkili bir konu. Şimdi mobbing mağdurlarının yaşadıkları şiddet seviyesine göre değişmekle beraber %60 oranında verimlilik kaybına maruz kaldıkları biliniyor. Şimdi işverenlerimiz şöyle düşünmeleri lazım bu konuda özellikle. Mobbing sanki kendilerine karşı işçilerin bilinçlendirilmesi olgusu değil. Yani böyle bir şey yok. Tam aksine hem işçilerin hem işverenin kendisinin ya da yöneticilerinin mobbingi tam olarak öğrenmeleri durumunda çok büyük bir katkı sağlayacağını da bilmeleri gerekir. Çünkü organizasyon psikolojisi ya da örgüt psikolojisi farklı işleyen bir psikoloji şeklidir. Özellikle çalışma psikolojisi, psikoloji bilimi içerisinde çok farklı gelişen, sonuçları farklı olan bir olgudur. Onun için işveren bunu başlangıçta görmüyor olabilir. Orada bir işçinin kendisinin bazı uygulamaları neticesinde veya kendisinin göreve getirdiği bir yöneticisinin nefsani ya da objektif olmayan uygulamaları karşısında mağduriyetini gören başka işçiler de o işletmeden soğuyacaklardır. O işletmeye karşı bir aidiyet duymayacaklardır. Oradan kaçmanın yolunu arayacaklardır. Başka işletmelere geçmek için her yolu deneyeceklerdir. Ve orada gerçekten bir gün hani çok kaliteli mal üreten, hizmet üreten bir işletme mal ve hizmet üretemez hale gelecek ve gerçekten o işletmenin o piyasadaki imajı yavaş yavaş farkında olmadan kanserli bir hastanın durumu gibi bitirilmeye doğru gidecektir. İşverenlerin buna çok dikkat etmesi lazım. İşçileriyle bütünleşecek bir işletme, işçilerinin sahipleneceği bir işletme, işte mobbingin olmadığı bir işletmedir diye düşünüyoruz. Bugünkü ben basın toplantısında da söyledim.
Avrupa'da artık işin bu boyutunun çok ilerisine geçildi. Çünkü bunun bir sosyal sorun olduğu, sosyal bir sendrom olduğu artık kabul edildi. Birçok büyük işletme, özellikle hisse senedi olan, sermaye piyasasında hisse senedi olan işletme, kuruluş, bu işlerinde mobbing yoktur sertifikası almaya başladı. Niye? Çünkü Fransız Telekom 68 tane çalışanı peş peşe intihar edince bu iş yerinde mobbing var. Ve orada da kimse çalışmak istemedi. Çalışanlar terk etmeye başladı. O Fransız Telekom'dan hisse senedi almış olan pay sahipleri ellerindeki hisse senetlerini tabii çıkarmaya çalıştı hemen.
Zarar etti.
Derken işletme battı. Fransa çok sert tedbir aldı bunun üzerine. Bir yıllık hapis cezası koydu. Yani Fransa'da siz biri sizin hakkınızda bana psikolojik taciz yapıyor, mobbing yapıyor diye şikayet ettiğinizde gerçekten suç subuta ermişse bir yıl hapis yatarsınız. 15 bin avro da para ödersiniz. Meclis bu kadar. En az 15 bin avro. Onun için Türkiye'de de bunların artık yavaş yavaş yerleşmeye başladığını görüyoruz. Yakın tarihlerde toplu iş sözleşmelerinde mobbingle karşılaşacak işverenlerimiz, işçi sağlığı, iş güvenliği içerisinde mobbingle karşılaşacaklar. Yaptırımları çok ağır. O yüzden Kayseri tabii ki sanayi şehri, tabii ki önemli bir merkezimiz. İşverenlerin öncelikle böyle bir şeyden haberdar olması, bunu kendilerinin öncelikle öğrenmesi, varsa hataları ortadan öncelikle tedbir anlamında kaldırmaları gerekiyor. İşçilerini de bu anlamda bilgilendirmeleri gerekiyor. Bu kendileri açısından önemli.
Sabahtan beri konuştuğumuzda Sayın Başkanım hep yani bu iş yerinden bahsediyor. Kamu veya özel.
Tabii.
Yani bir kişi bir evin önünde balkonda gidip orada her gün 40 kere oradan geçerse, balkonun karşısındaki parka oturup işte o balkonu camdan filan, ya bu mobbing sayılmaz mı?
Gözetlerse.
Yani benzeri şey.
Bu
Veya işte bir iş yerinin önünden, bir manavın önünden, bir şeyden, berberin önünden her gün geçip el ceple ters ters bakmak filan yani.
şimdi eğer orada bir kadına karşı yapılıyorsa bu, bir kadın
Cinsel tacize de girer.
cinsel tacize girebiliyorsunuz.
Evet.
Hiçbir şey söylemese bile. Yani orada bir kadın varsa o evde, o kadına karşıysa ve o bunun emareleri de varsa bu kesinlikle ve kesinlikle cinsel tacizdir.
Onun suçları da çok daha ağır.
Bakışları bile, yani bakışlarıyla bile bir şey söylemesine gerek yok. Otomatikmen savcını alıp tıkar içeriye. Şimdi diğer türlü hani bir kadına karşı değil örneğin yapıyorsa buna hasta diyebiliriz. Takıntılı bir insan diyebiliriz. Ama bunu maksatlı yapıyorsa tabii ki bu da sosyal şiddettir. Bu da kişinin huzur ve sükununu bozmadır. Türk Ceza Kanunu'nda bunun da müeyyidesi vardır çünkü. İşte telefon etmek ya da şunu yapmak suretiyle ya da hukuka aykırı başka yollarla diyor.
Baskı kullan.
Kişinin huzur ve sükununu kaçırmak da suç. O da Türk Ceza Kanunu kapsamında ayrıca düzenlenmiştir tabii ki. Suç.
Anladım.
Ama mobbing değil.
Efendim kısa bir reklam arası daha var. Öyle mi Zafer? Evet, kısa bir reklam arasından sonra mobbing konusunu konuşmaya devam edeceğiz. Bir 20 dakika kadar daha.
Kaliteli ve ekonomik baskı işlerinin adresi Kaymet Offset Matbaa Tesisleri. Katalog, broşür, afiş, insert, el ilanı, bloknot, kartvizit, fatura, irsaliye, gazete, dergi ve matbaa işleriyle hizmetinizde. Grafik ve tasarımda profesyonel yaklaşım. Kaymet Offset Matbaa Tesisleri. Matbaacılar Sitesi 2. Blok numara 25 332 06 11.
Seçeneklerinizin daha çok olduğu dijital bir çağ başlıyor. Seyirci kalmayın, keyfini çıkarın. Tele Dünya.
Televizyonunuz KAYTV artık Tele Dünya 129. kanalda yayında. Yeni vizyonu, yeni misyonuyla Kayseri Haber tüm bayilerde. Kayseri Haber okuyun, haberiniz olsun. Kayseri Haber'e ilan ve reklamlarınız için 235 84 84, 235 63 63.
Ekmeğine sürersin afiyetle yersin.